iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası bitti ama yankıları bitmiyor. İspanya'nın şampiyonluğuyla son bulan Euro iki bin yirmi dörtte pek çok ikonik an yaşanmasının yanı sıra pek çok genç isim de yıldızını parlattı. Onların başında da Arda Güler geliyor. Avrupa Şampiyonası'nın en iyi genç oyuncularının derlendiği listeye Arda Güler damgasını vurdu. Sezon başında Real Madrid'e transfer olan Arda Güler her ne kadar sakatlığı nedeniyle uzunca bir süre forma giyemeyip ardından çok kısa süreler alsa da aldığı bu süreleri çok iyi değerlendirdi ve Euro iki bin yirmi dördün yıldız adaylarından biri olarak turnuvaya başladı. Sportstar Euro iki bin yirmi dört sonrası turnuvanın en iyi genç oyuncularından oluşan bir liste hazırladı. Bu listede Arda Güler de kendisine yer bulurken dikkat çeken ifadeler kullanıldı. İşte o haberin Arda Güler'le ilgili kısmı. Türk Messi turnuvayı top üzerindeki yeteneği ve duruşuyla aydınlattı. Real Madrid'in genç yıldızı Türkiye'nin çeyrek finale çıkmasında etkili oldu. Arda Güler Euro iki bin yirmi dört mücadelesine F grubunun ilk maçında Gürcistan'a karşı attığı harika bir golle turnuvaya başladı. on dokuz yaşındaki oyuncu iki asist yaptı ve liderlik tablosunda Yamal'ın hemen arkasında. Arda Güler ayrıca yirmi başarılı dribling yaptı. Türkiye'nin Avusturya'ya karşı oynadığı son on altı maçında Arda Güler, kaptan ve takım arkadaşı orta saha oyuncusu Hakan Çalhanoğlu olmadan takımını zafere taşıdı İfadeleri kullanıldı. İspanya La Liga ekiplerinden Real Madrid forması giyen milli yıldızımız Arda Güler'e hocası Ancelotti'den yeni bir talimat geldiği iddia edildi. İspanyol medyasından Defense Central'da yer alan habere göre Carlo Ancelotti Arda Güler'e yeni bir görev verdi. on dokuz yaşındaki futbolcunun A milli takımımız ile Euro iki bin yirmi dörtteki performansına hayran kalan İtalyan hoca, bitiriciliğine ve asistlerine dikkat çekerek Arda Güler'e futbolu bırakan Toni Kroos'un pozisyonunu vereceği aktarıldı. Toni Kroos'tan doğan boşluğu Arda'nın dolduracağına inanan Ancelotti, Kroos burada olmadığına göre oynadığın zaman kornerleri sen kullanacaksın talimatını verdi. Daha önce Arda Güler hakkında çıkan ayrılık iddialarının da gerçeği yansıtmadığı belirtilirken Real Madrid cephesinin genç yeteneğin geleceğiyle ilgili büyük umutlar beslediği ifade edildi. Uzun süren sakatlığını atlatan başarılı sol ayak La Liga'da çıktığı on maçta aldığı kısıtlı süreye rağmen altı gol atmayı başarmıştı. iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası'nın sona ermesinin ardından Marca turnuvada en iyi çıkış yapan oyuncuları belirledi. Marca gazetesinin listesinde üç Türk oyuncumuz yer aldı. Bu isimler Barış Alper Yılmaz, Ferdi Kadıoğlu ve Arda Güler. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu öncesi Real Madrid futbolcularının forma numaraları açıklandı. Kylian Mbappe ve milli futbolcumuz Arda Güler'in de forma numaraları belli oldu. Real Madrid'den yapılan açıklamada şu ana kadar on iki numaraya sahip olan Camavinga altı numarayı giymeye başlayacak. Valverde on beş numarayı sekiz numaraya çevirirken Tchouaméni on sekiz numarayı bırakıp on dört numarayı giyecek. Geçen sezon yirmi dört numarayla oynayan Arda Güler ise on beş numaralı formayı giyecek. Vallejo on sekiz numarayı, Kylian Mbappe ise dokuz numarayı giyecek ifadeleri yer aldı. Milli futbolcumuz Arda Güler hakkında basında çıkan haberler bu şekildeydi. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.